Cenk ve Erdem'le Müebbet Muhabbet. Müebbet Muhabbet.
İnsanların içine su serpmeyi kendisine görev edinmiş ve kötü falları bile iyi bir yanından tutarak iyileştiren, karşısındakine moral vermekten bıkmayan bir insan. Sevgili Cenk ablamızdan bahsediyorum sevgili dinleyiciler. Ablam!
Yavrum.
İşte özüne döndün canım ablam benim. Nasılsın benim güzel ablam?
İyiyim güzel kızım, ne yapalım işte. Fal bakıyoruz ediyoruz. Şimdi bakla falı sezonu açıldı. Bu dijital bakla falı aplikasyonu yaptırıyorum bir tane genç çocuklara.
<laughs> O ne yapıyor? Bir anda baklayı yere doğru çalıyor ve oradan fal mı bakıyor?
Yani tabii telefonu sallıyor. Baklalar işte geldiği şekillere göre. Ben hepsini onların şeylerini yazacağım. Öyle bakalım, biraz da oradan yürüyelim. Yani insan sıkılıyor hep aynı şeyler.
Tabii ablacığım, hem bakla falı baktığın zaman, yani dijital bakla falı baktığın zaman evden çıkmana bile gerek yok. Bütün gün bilgisayar başında sık gitsin.
Yok, ben gene öbür işlere devam. Kahve falı, burç şeyidir falan.
Ha, onlara devam.
Onlara devam.
Bırakmıyorsun işi gücü yani.
Mümkün değil. Şimdi Çin zodyağını öğrenmek için de Çince dersi alıyorum. Yani bütün günüm dolu.
Sen işkolik olmuşsun canım ablam benim. Yani gelmişsin <laughs> 80 yaşına, bundan sonra parayı ne yapacaksın?
Boşandığımdan beri böyle.
O da ayrı bir mesele. Kazandığın zaten sana yetsin. Ben ona da razıyım.
Sen karışma şimdi, yoksa falına öyle bir bakarım ki eşek tepmişe benzersin.
<laughs> Teşekkür ederim bu güzel uyarın için canım ablam benim.
Hadi bakalım güzel kızım.
Ablacığım <laughs> yine bir mikrop diyorum.
Heh.
<laughs> Mektup almışsın.
Evet, neymiş bakalım bu?
Nasılsın benim canım ablam? Seni çok seviyorum diye başlamış bir hanım kızımız.
Ah, sağ olsun güzel kızım, ben de bütün followerlarımı çok seviyorum.
Hep seni örnek alıyorum. Evde sürekli fal bakıyorum. Fal bakmadan duramıyorum canım ablam. Ben de mi açsam bir falcı falan diye bir söylemde bulunmuş.
Hayır.
Rakip geliyor sana canım ablam benim.
Gelmesin. Ama isterse ben onu eğitir. Benim fal ocaklarımdan birinde çalıştırırım.
Şaka yapıyorum canım ablam. Hiç kimse sana rakip olmak istemez zaten diye de devam etmiş.
Evet, zaten bir laf vardır. Hiç kimse Cenk ablanın eline kahve dökemez fal konusunda diye.
Ablacığım, eşim beni terk etti.
İyi olmuş kızım.
Üstelik süper entipüften bir sebepten terk etti. Neymiş efendim? Dişlerimi beyazlatmak için ezilmiş piyazla bir parça karbonat ve sirke kullanıyormuşum.
Bu size mektup yazanlar yani hiç aralarında normali var mı?
Yani bunların hepsi gördüğüm kadarıyla hani normal insanlar gibi duruyor ama mektubu açınca sapıtıyorlar ablacığım.
Evet, yani hadi karbonatla fırçalama anlarım. Karbonat sirke biraz ama karbonat sirke piyaz ne oluyor? Yakında o zaman Sultanahmet köftesi de eklesin araya bir tane.
Ama şimdi bir haklılık payı var. Sirke dedin miydi benim de aklıma piyaz gelir canım ablam benim.
Ama işte aklımıza her gelen dişlerimizi fırçalamıyoruz değil mi güzel kızım?
İşte böyle bir sebepten dolayı beni terk etmekle kalmadı canım ablam. Onun çok sevdiği, hatta benim de çok sevdiğim bir sıpası vardı evde beslediği. Onu da alıp çekip gitti canım ablam benim.
Spasiba mı?
Hayır, spa.
Hayır, adımız Siba anlamında, hani spasiba denir ya.
<laughs> Bilmiyorum canım ablam.
Yani bilemiyorum, ilginç bir aileymiş. Dağılmalarına üzüldüm.
<laughs> Hayata renk katıyorlardı diyorsun.
Evet.
Ablacığım bu adam geri gelir mi? Sadece sırf spa için geri dönsün istiyorum. Yoksa dönmese de olur. Çok da umurumdaydı canım ablam demiş.
Yani kızımız kendisine başka bir spa alsın bence. Çünkü o adam o spa ile artık <laughs> Büyükada'ya mı gitmiştir, Heybeli'ye mi, orada tur atıyordur.
<laughs> Anlıyorum. O halde ben başka spalara yelken açıyorum canım ablam diye de bitirmiş.
Kızımız kendine başka bir spa bulsun.
<laughs> Evet, teşekkür ediyorum canım ablam. Ver o güzel elini öpem.
Rica ederim güzel kızım. Aa.
Müebbet Muhabbet.
Bal arısıyla bel ağrısını sürekli karıştırdığınız söyleniyor. İkisini karıştırıp içiyor musunuz?
Evet. İkisini içiyorum, romatizmadan eser kalmıyor. Bir de Belarus diye bir şey var. Onu da ekliyorum ona.
Bel ağrısı.
Belarus, evet.
Evet.
Diary of a Wimpy Kid. The Long Haul.
What? Hocam lütfen Türkçe konuşur musunuz? Hiçbir halt anlamadım.
Saftirik Greg'in günlüğü. Bende bu şans varken. <laughs> Mutlu oldun mu?
<laughs> Gerçekten harika. Ben tekrar yabancı dile dönmenizi tavsiye ediyorum.
Diary of a Wimpy Kid. The Long Haul.
<laughs> Yani aslında başka bir seçeneğim olsa <laughs> bu ikisini de tercih etmeyeceğim ama
Evet, bu Saftirik diye bir kitaplar zinciri vardı. Veledlerin bayıla bayıla okuduğu, böyle resimli mesimli aynı zamanda.
Dandrizyakins'iydi sanırım, değil mi?
Evet, oradan kazandıkları yetmediği için bir de bunun <laughs> filmini yapalım.
İşte insanoğlu doymaz bir yaratık ve varlık.
Ondan sonra evet, maalesef ki o kitapları okuyan veletler bile şimdi yok artık siz de dalağını yardınız diyorlardır.
Belki de o kitapları okuyan veletler büyüyüp filmi de onlar yapmışlardır. Hatta oynayan da onlardan birileri olabilir diye düşünüyorum.
Bu söylediğin biz dünyalıları ne kadar kötü bir geleceğin beklediğinin bir,
Bunu ben ilk kez söylemiyorum. Stephen Hawking her konuşmasında söylüyor. Terk etmemiz lazım.
o da
100 yıl kaldı falan filan, geri sayıyor.
geri sayıyor da sanki kendisi bir şey yapacakmış gibi geri sayıyor.
Hayret bir şey.
Şimdi anne babası ve iki erkek kardeşiyle büyük annesinin 90. doğum günü kutlamasına katılmak için yola düşüyor bizim Saftirik.
Aa, yol hikayesi. Bu sanırım Chevy Chase abimizin Sevimli Aile Tatilde filminden aparma bir film olabilir diye düşünüyorum.
O filmden aparma bir film var bu arada. Hatta Chevy Chase amcan da Chevy Chase amcanın oğlu böyle bir şey yapıyor. Tatile götürüyor ailesini. Babası Chevy Chase, hatta çocuk oğlunu oynayan kişi Hangover'daki gözlüklü, hani dişçi olan. Onun karısı Evli ve Çocuklu'daki kız.
Allah Allah.
Onun aynısının benzerini çekmişler. Sonra da en son durak babasına geliyor, babası Chevy Chase'e. O da ona aferin iyi ettin falan.
İşe bakın, neye niyet neye kısmet. Hangi filmle başladık? Saftirik'le başladık. Chevy Chase'in oğlunun filmini eleştirmeye başladınız. Peki sinemalarda oynadı mı hocam bu?
Yeah.
Niye gitmedik?
Sinemalarda oynadı ama biz fark etmeden sinsi bir şekilde çıktı ama orada burada gösteriyorlar, izleyebilirsin.
Peki bir şeye benziyor mu?
Güzel, fena değil, yine aynı kafa. Ondan sonra bunların amacı şeye gitmek, işte bir tane Disneyland kılıklı bir yere gitmek çocuklarla beraber.
Daha önceki de öyleydi zaten.
Orada babasının yaptığını tekrar yapacağım ben diyor. O aileyi öyle kurtarmıştı diyor.
Aa,
Başlarına yine gelmedik kalmıyor.
Chevy Chase abimiz sürekli var mı filmin içerisinde?
Sonunda. En sonunda hoş geldin oğlum falan gibilerinden ortaya çıkıyor.
Aa,
Ki karısı da aynı kadın. Yine aynı kişi oynamış.
Goldie Hawn mıydı?
Yes.
Anlıyorum. O zaman biz bırakalım bu filmleri, gidip Chevy Chase abimizin sonunda ortaya çıktığı filmi dört gözle seyredelim. Biraz ha ha hi yapalım diye düşünüyorum.
Biraz kakara kikiri istedin. Peki öyle yapalım ama ben gülmem çünkü eleştiri sırasında yani insan çalışırken gülünce ciddiyetsiz oluyor.
Canım siz de önce eleştirin, sonra güleriz hep beraber. Ya da gülelim sonra beraber eleştiririz.
Yok, ben güleceğimiz yerleri not alayım. Daha sonra film bittikten sonra hatırlatırım, güleriz.
Peki film esnasında ne yapacaksınız?
Not alacağım.
Eleştiri mi?
Evet.
Anlıyorum.
Müebbet Muhabbet.
Kerpetenin bir sıfat fiil olduğunu bulmuştunuz değil mi sevgili Cenk'ciğim?
Bakayım ne olduğunu bulmuşum. Evet, sıfat fiili yazmışım yanına.
<laughs> Kerpeten insan.
Kerpeten.
Evet, bu durumda kerpetmekte bir fiil olsa gerek diye düşünüyorum.
Şuradaki şeyleri, suntaları kerpettin mi? Aa, isim de olabilir.
Aslında
Erkek olursa kerpettin. <laughs> Kız olursa kerpet su.
kerp etmek, yani kerp eden olması lazım o yüzden.
Kerpetnaz.
Kerpeten değil de kerp eden.
Evet.
Yani bir şeyi kerp ederek çıkartan.
Bir samanlığa giren boğa bütün samanları kerpetti.
<laughs> Evet, saman kerpeden boğadan bahsediyorsunuz ama sonuçta kerpeden vidayı kerpeden aletlere kerpeten diyoruz gibi bir cümlede de kullanılabilir.
Kerp eden ama günümüzde kullanıla kullanıla DT haline gelmiş.
Yani şey haline gelmemesi an meselesi diye düşünüyorum ya da gelmesi.
Kerpeşen. Evet, hangi kızımızı dinleyeceğiz?
Neyse.
Sonuçta biliyoruz ne olduğunu.
<laughs> Evet.
Ben fon müziğinden anlıyorum.
<laughs> Tabii ki Ölükse Gorgon'umuzu dinleyeceğiz.
Heh.
19. Yüzyıl kargosu.
Evet, yine kerpeten muhabbetiyle doruğa çıkan <laughs> sevgili adrenalinimiz şu an yerin dibine ulaşmış vaziyette.
Sürüncemeye uğradı.
Evet.
19.
Bilim
yüzyıl neymiş?
Kargosu kargo.
insanları Jules Verne'in romanlarına gizlediği mesajlardan yola çıkarak bir zaman kapsülü buldu.
Jules Verne niye?
Bu bilim insanlarının başka işi gücü yok mu? Yani Jules Verne'in romanlarıdır, işte şudur budur, abuk subuk şeylerle uğraşıyorlar.
Yani o sabah işe geliyorlar, öyle oturuyorlar kahve mavi içerken. Ya bu Jules Verne romanlarına not saklamış mıdır?
Nasıl olsa maaş da garanti ay sonunda.
Ha.
<laughs> Hayret bir şey.
İyi iş.
Paris Descartes Üniversitesi bünyesinden bir ekip yazarın tüm eserlerini ve mezarını inceleyerek Verne'in eserlerine serpiştirdiği karmaşık coğrafi konum algoritmalarını kullandı.
<laughs> İk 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 yani gerçekten zannedersin ki Jules Verne de gerçekten algoritma falan kullanmış. Adam oturmuş roman yazmış.
<laughs> O yıllarda algoritma yok ki.
<laughs> 100 yıl sonra şey yapıyorlar, abartıyorlar. Hayret bir şey.
Ekip yazarla ilgili bir nesne bulabileceklerine ilişkin bölgeye yönlendiren bilgiler ışığında araştırma grubu Pirene Dağları'nın yakınında 19. yüzyıldan kalma metal bir kasaya ulaştı.
Evet, yani yoksa bile oraya bir metal kasaya ulaştık falan diye şey yaparlar. Çünkü bunlar Pirene dağlarını gezmek istemiş. Harcırahları da hazır ya üniversitede.
Tabii canım, zaten
5 kuruş da para harcamayacaklar. Yedikleri beleş, içtikleri beleş.
ben hep demez miyim romandan çıkan roman yazar diye.
<laughs> Niye bunu dersin anlamamışımdır.
Ben de anlamamışımdır.
Kasanın ilk incelemesi içeriye zarar vermeyecek bir ortamda yalnızca röntgenle görüntülenerek yapılırken sanat tarihine geçmişten bir hediye olması sebebiyle keşif edebiyat camiası için heyecan verici bir önem taşıyor.
Ben dinlemedim, ne dedi?
Buna salak tarihi de diyebiliriz. Salak tarihinden falan <laughs> bahsetti. Ben de o kadar dinleyebildim. Yani fazlasına katlanmak mümkün olmadığı için.
Ha.
Yani sonuçta bir grup bilim adamının <laughs> nasıl malı götürdüğünü <laughs> cebellezi ve cukka yöntemleriyle ilgili bir takım bilgiler verdiğini düşünüyorum.
Şu bilgilerden biraz da biz alsak aslında ama
Aslında iyi olur ha. Bilim insanı olalım mı Cenk?
ben bilim insanıyım zaten de cebellizi yöntemlerine girmedim o derse.
Aa, ben de öyleyim.
Cenk ve Erdem'le Müebbet Muhabbet. Müebbet Muhabbet.
Suffocated Press Haber Ajansı ile yine karşınızdayız sevgili dinleyiciler. Cevval muhabirimiz Cenk dünyanın kim bilir hangi ücra köşesinde aç bir ilaç, susuz, yemeksiz ve sokakta kalmış yırtık pırtık üstü başıyla haber peşinde nasıl koşturuyor? İşte bunu öğrenmek üzere yine telefon hattımıza bağlanıyoruz. Cenk'ciğim merhaba.
Alo.
Yazık, zavallısın değil mi Cenk'ciğim?
Ya Avustralya ile Çin arasında mekik dokuyorum kardeşim ya.
Ne oldu hayırdır, ne alaka Avustralya nereye, Çin nereye?
Ya işte bu iki üniversite var, bu benim hologram olayıyla ilgilenen ve hani biraz daha gelişmiş olan öbürkülere göre.
Hologram olayı mı?
Ha.
Nedir o olay?
Ya bunlar işte bizim şeyler, müşteriler dediler ki ya dediler bu bilgisayar üretim ortamında bu üretilen şeyler Yani şimdiki hologramlar bu elektronik cihaz için çok büyük. Bunu biz ne yapacağız falan yani amacımız bu hologram teknolojisini cep telefonlarına falan şey yapmak.
Allah Allah.
Evet.
Yani hologram dediğim bu hani milletin sanki böyle üç boyutlusu falan karşımızda oynuyor gibi.
Ha. Star Wars'ta yok mu?
Var mı? Ben Star Wars'u hiç seyretmedim. Sevmem o filmi.
Orada var işte böyle Prenses Leia falan çıkar işte ne haber Oet falan gibilerinden. Yani olay şu, anladın mı? Şimdi sen arayacağım birini mesela bu zıt telefondan hologramla senin kafayı görecekler. Yani görüp de ellerine geçecekse senin kafayı.
O da benim hologramı görecek aynı zamanda. Ben de onun hologramını göreceğim, değil mi?
Ha diye diyorum ya, kamera var işte, adam FaceTime'le bilmem neyle arasın görsün. Yok 3 boyutlu olsun.
Peki biz <laughs> gerçekten <laughs> bu teknoloji kaprisi de asla çekilmez ha.
Yahu bırak.
Peki biz mesela diyelim ki bir sevdiğimiz hologramla bizi aradı. Gidip kendisinin hologramına sarıp diye batçılatabiliyor muyuz?
Baçılatamıyoruz anca hologramını sevdiğim falan diyebilirsin yani. <laughs> Bir nevi 3 boyutlu emojiler gönderecek sana, onu da böyle hesaba kat.
<laughs> Evet gerçekten. Zaten iki boyutlusu da yeterince çektik emojilerin, bir de üç boyutlusunu göndermesinler, kusura bakmasın.
He. Ondan sonra işte şimdi ondan hologramla uğraşıyoruz yani. Yakında telefonlarda göreceksin bakalım.
Peki Çinlilerle Avustralyalılar birbirleriyle yarışıyor mu ya? Önce sen buldun ben buldum, yoksa hani ortak bir çalışma mı bu?
Bunlar normal değil. Ben o yüzden gidip geliyorum arada birbirlerine gıcıklar. Vay onlar böyle yaptı. Nano hologramdır falandır filandır. Ben öyle arayıp bulunca ondan sonra şeyler şimdi dost oldular, şey yapıyorlar birbirlerine.
Sen de bilgi taşıyorsun tabii değil mi? Ama sen şöyle bir şey anladığım kadarıyla yani Avustralyalıların bilgisini götürüp Çinlilere para karşılığında satıyorsun.
Emoji gönderiyorlar.
Çinlilerin bilgisini de Avustralyalılara satıyor ve böylelikle mekik diplomasisi yapıyorsun.
Gibisinden yani bana şey diyorlar, abi sen 2. Dünya Savaşı sırasında yaşasan büyük parayı vururdun diyorlar.
Matahari diyorlar değil mi sana? <laughs> Bilim dünyasının Mataharisi.
Ondan sonra öyle gülüşüyoruz filan da işte bakalım şu işi halledelim, bir telefon firması var bir iki tane almak isteyen.
Aman yakayı ele verme de Cenk'im, yani bu işler biliyorsun cinayetle sonuçlanır.
Yok ya bir şey olmaz.
Kelle koltukta haber yapıyorsun. Tebrik ediyorum.
Eyvallah kardeşim.
Hadi kardeşim sağ olasın. Çok teşekkür.
Hadi bakalım hadi.
Selam Çinlilere.
Hadi aleykümselam.
Müebbet Muhabbet.
Salonların efendisi ve müziğin beyefendisi değerli hocamız Cenk hocamızla birlikteyiz sevgili dinleyiciler. Şu an kendisi neredeyse bizi duymayacak kadar işine dalmış. Kafasını öylesine sert bir biçimde sallıyor ve müziğin ritmine uyuyor ki adeta üzerindeki alnındaki ter öndeki klarnetçinin alnına alnına sekiyor sevgili dinleyiciler.
Sol. Sol. Sol klarnetler sol. Siz
Hocam hep sollerde denk geliyoruz. <laughs>
evet şu an dikkat edersen sadece sol basıyorlar.
Evet.
Çok iyi sol basıyorlar yalnız, onu söyleyeyim.
Evet.
<laughs> Evet hocam.
O şarkıda siz ananızdan siz babanızdan hiç solfejler görmediniz mi? Sol, sol, sol viyolistler sol.
<laughs> Çok güzel bir şarkı sanırım sizin besteniz.
Benim ilk bestelerim, ilk marşlarımdan biridir.
Marş.
Bir zamanlar tabii
Marş. <laughs> Marş Denizi diye bir kitabınız var değil mi hocam?
Haşmet, gel şu koroyu yönet biraz.
<laughs> Hocam kitabınızın ismini duymadınız.
Ya bırak o notaları şimdi. Ha?
Marş Denizi diye bir kitabınız vardı değil mi diyorum? Hani marşları yazdınız.
Evet, o bir albümdür Marş Denizi. İçinde toplam 36 tane marş olan. Daha sonra Marş Gölü diye bir şey yaptım. 3 marştan oluşan bir üçleme.
<laughs> Triloji diyorsunuz. <laughs> Evet.
Evet.
Anlıyorum. Hocam bu Facebook üzerinden canlı yayınla hanım kızlarımıza bulaşma,
Evet. Yine balolardaki durumlar. Yani maksat burada önemli olan biliyorsun. <clears throat> Baloların özellikle ilk başlarında hanımlar bir yerde, erkekler bir yerdedir. Böyle çekinik bir şekilde birbirlerine bakarlar. Eskiden bir dans başlatarak ilk adımı biz erkekler atar ve ortamın sosyalleşmesini sağlardık.
artık sosyal medya var. Evet.
Ama sosyal medya var. Direkt karşı tarafta birikmiş olan kızlara bakıp aralarından seçip oradan Facebook'tan falan filan zaten
Önce şöyle bir gözlem yapsak mesela, yani balo salonuna girer girmez oradaki Wi-Fi'nin şifresini soran bir hanım kızımıza asla yürümemeliyiz. Çünkü cimridir diye düşünüyorum hocam.
Wi-Fi'nin şifresini zaten almadıysa kaçak girmiş demektir. Çünkü biz
Hayır ama 3G'den bağlansa hani 4.5G'den.
hayır ama o Wi-Fi'miz var ki biz o bilgileri toplayıp daha sonra kim nereden nasıl yürümüş bunları biriktiriyoruz ki ileride kullanalım. Biz öncesinde bir davet ettiklerimize WhatsApp grubu kuruyoruz. Herkes oradan birbirini görüyor zaten.
He.
Ondan sonra Wi-Fi şifresini de veriyoruz ki mühim olan işi bir an evvel kolaylaştırmak.
Facebook'e istediğini eklesin değil mi? Evet.
Yoksa bu kimse dans etmediği zaman bu orkestraya burada gerek yok bu kadar para.
Boşu boşuna gıy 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 saatlerce çalıyor değil mi? <laughs> Peki canlı yayını başlattık diyelim.
Facebook'ta, evet.
Evet Facebook'ta gözümüze kestirdiğimiz bir hanımefendinin yanına direkt böyle yanaşmak modlu girmek mi daha iyidir, yoksa hani önce biraz kendimiz canlı yayında bir şeyler mi söylemeliyiz?
Şimdi bu canlı yayını ancak sen yaparsın, sen seyredersin.
Rezil olmak da var.
Yani bunu kimse seyretmez. Şimdi canlı yayını diğer aynı kıza yürüyecek olan diğer erkekleri şey yapmak için, dikkatlerini dağıtmak için kullanman lazım. Bak canlı yayın başlattım oğlum seyredin falan gibisinden kızın yanından bu canlı yayını yaparsan herkes vay oğlum kaptı mı hatunu falan gibisinden seni izlemeye ve like'ları basmaya başlayacaktır.
Ama o sırada hanımefendi de bizi tersler veya reddederse çok riskli bir davranış olur.
Tabii, tabii.
Rezil oluruz. Dolayısıyla en riskli yürüme tekniği Facebook <laughs> üzerinden canlı yayınla yürüme sanıyorum.
Canlı yayın her zaman risklidir.
Bant mı yapmalıyız?
Bant çok daha mantıklıdır.
<laughs>
Yani mesela şöyle bir şey yapabilirsin. Banttan bir önceki başarılı bir canlı yayını ikinci telefonundan kameraya tutup onu izletebilirsin. Oradan vay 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 olaya bak nasıl yürümüş falan gibilerinden unutulmayan anlar Gibi bir seri yapabilirsin. Highlights. Bu highlights YouTube'da falan da çok seyredilir.
Evet, bunun için de önce böyle canlı yayınlar yapmış olmamız lazım ki o da her zaman.
Oradan da yürürsün yani. Tabii tabii. O canlı yayın heyecanını bir atacaksın.
Demek ki canlı yayın her zaman tecrübe işi hocam.
Kesinlikle eğer öğrendiğin dans figürleri varsa ki bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Ne bileyim bir şimdi yerler parke. Balo salonlarında parke olur. Hafiften koşup dizlerinin üzerinde kayarak kızın önüne kamerayla gidip şak diye selfie'yi bastın mıydı? İnanılmaz like basılırsın.
<laughs> Evet, gerçekten çok ilginç. Peki hiç böyle canlı yayını başlatıp yanımıza doğru kikirdeyerek gelen bir hanım kızımıza rastlamak mümkün mü böyle salonlarda?
Yanına kikir diyerek gelen kızdan tırsacaksın. Büyük ihtimalle bir decoy, bir şey olarak dikkat dağıtıcı olarak gönderilmiştir. Esas güzeller başka taraftadır.
<laughs> Anlıyorum.
Hiçbir kız çünkü kikir diyerek gelmez.
Bu bizim başka bir erkek arkadaşımızın bize bir oyunudur, ketenperesidir diyorsunuz.
Oyunu, evet.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Artık Haşmet'ten alın şunu, içim kasıldı.
Hadi bakalım.
Müebbet Muhabbet.
Merhabalar sevgili dinleyiciler. Tüketicinin kalbi işte burada. Tam şuracıkta, şuracığımızda atıyor. Bizler de sizlerin nabzınızı tutarak tüketicilerin hakkını korumakla görevlendirilmiş kutsal kişileriz. Ve işte <laughs> telefon hattımızda da bir sevgili dinleyicimiz, bir sevgili tüketicimiz var. Bakalım ne derdi var? Hemen yardımcı olalım, çözelim. Efendim merhabalar.
Alo!
Eyvah, tüketici hakkı teyzem yine bizi tüketmeye mi geldin?
Yavrum ben geldim yavrum. Nasılsın evladım?
Hoş geldin benim canım teyzem. Ver o güzel elini öpem. Teyzeciğim elini öptürmüyor musun yoksa?
Yavrum bir dakika, burada fişlerime bakıyorum da ben şu şeyin fişini aldım mı ona bakıyorum, almışım yavrum.
Ne oldu, yine alışverişe mi gittin teyzeciğim? Dünyanın fişini almışsındır sen şimdi.
Fişleri aldım yavrum, bunları işte hepsini işleteceğim. Ondan sonra kendim ben bunları işleyebiliyor muyum yavrum, muhasebeye para vermesem?
Tabii işlersin, halledersin teyzeciğim.
Kendim halledebilir miyim çocuğum?
Artık internetten de KDV beyannamesini gönderebilirsin.
Ha.
Gib.gov.tr teyzeciğim.
Ama ben yaşlıyım evladım, yalnız tek başıma yaşıyorum öyle. Tansiyonum düşüyor çıkıyor acaba.
Ayıp ediyorsun teyzem, ben müsait vakitlerde gelir sana yardım ederim.
Sağ ol evladım, sağ ol yavrum.
Teyzeciğim ne oldu? Bir derdin, bir pişmanlığın falan mı var?
Yavrum ben şimdi yaz geliyor biliyorsun.
Evet.
Bu yaz vakti olunca kumsalda uzandığım zaman yavrum saate bakınca çok rahat göremiyorum. Gözlerim biraz zor görüyor ya yaşlılıktan dolayı.
Haklısın canım teyzem benim.
O yüzden yavrum ben dedim bu kumsalda kullanmak üzere böyle bir tane kum saati alayım dedim. Orada rahatça bakarım dedim saate yavrum. Aldım bir tane kum saati fakat bu böyle çeviriyorsun içinde kum olan bir şey yavrum dedim.
İyi yapmışsın teyzem.
Ben bunu kumsalda nasıl kullanacağım yavrum?
Dedi ki teyze bu dedi bu çevirince bu bir dakika dedi. Sen ona göre çevir bittikçe çevir bittikçe çevir dedi yavrum.
<laughs> Dakika başı onunla mı uğraşacaksın teyzeciğim?
Yavrum ben de her güneşleneceğim edeceğim, orada işimiz var gücümüz var.
Denize de giriyor musun canım teyzem?
Denize de giriyorum dipten ama yüzemem ben yavrum. Ben öyle kenarda böyle suda oturuyorum yavrum.
<laughs> En güzeli teyzeciğim, zaten senin yaşına yakışan da odur.
Sağ ol yavrum. Peki ben bu kum saatlerinin yavrum böyle bir saatlik falan olanı yok mu yavrum? Mesela ben çevireyim onu bir saat sonra bitsin gibi bir şey olsa yavrum mesela onlardan yok mu?
Yani şimdi teyzeciğim, kum saati kumda kullanılan bir şey değildir. O senin dediğin kumsal saati ki o da başka bir şey. Yani yanlış bir şey almışsın ya da sana kakalamışlar diye düşünüyorum teyzem.
Ben bana kakarlar diye düşünüyorum yavrum. Çünkü beni böyle görünce bir başıma böyle ben bunu kandırırım diye düşünen çok fazla kötü niyetli insan var yavrum.
Bir de baktılar sen... Bir de tabii teyzeciğim cebinden parayı tomarla çıkardıysan amcanın gözleri açılmıştır. Kaç paraya aldın teyzeciğim o kum saatini?
200 lira verdim yavrum.
Teyzeciğim o kum saati maksimum 20 lira eder, onu söyleyeyim sana. Süper kazık yemişsin.
Yavrum o zaman ben de hemen buradan tüketici olarak hakkımı arıyorum ve sana diyorum ki buradan tüm halka şey yapın, benim kum saatimi oraya geri verin bir şey olur.
Teyzeciğim sen onun fişini şeye gönder. Tüketici Haklarını Koruma Komisyonu'na. Gönder, onlar yardımcı olurlar orada.
Tamam sen neciliksin yavrum, orada sana oyunu aradık işte, sen de para istiyorsun o işleri yapmak için.
Hayır. <laughs> Hayır teyzeciğim. Ben burada halka duyuruyorum. Senin sayende milleti uyarıyorum yani. Senin düştüğün bu dangoz duruma başkaları <laughs> düşmesin diye.
Yavrum o zaman sen benden faydalanıyorsun, o zaman senin bana bir şeyler ödemen lazım yavrum.
Teyzeciğim daha ne ödeyeyim? Bütün vaktimi sana ayırıyorum. Beni tüketiyorsun. Karşılığında bir şey de istemiyorum. Üstelik ünlü oldun.
Yavrum ben ünüm ne yapayım bu saatten sonra, bana her o zaman bir tane araba başına bir fiyat belirlemeniz lazım yavrum.
Ama hani teyzeciğim ben daha genç sayılırım. Çok da alımlıyımdır. Sen bekar mısın falan diye bana sorular soruyordun. Şimdi de bu yaştan sonra ne yapayım falan diyorsun.
İyi ne yapayım yavrum, ben emekli maaşımdan geçiniyorum yavrum, pansiyonum var, iniyor çıkıyor.
Evet ama pansiyonun da var teyzeciğim millete.
Pansiyon bir tane var, Şile'de var yavrum, Fikret amcamdan kalmıştı ama çok fazla oda değil, 6 oda yavrum.
<laughs> Tamam teyzeciğim. Sana iyi çalışmalar, başarılar teyzem.
Sağ ol evladım.
Müebbet Muhabbet.